Hayırlı günler hanımlar. İğne Oyam Zehra YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Hemen iplerimizi, iğnemizi hazırlayıp başlayalım arkadaşlar. Hemen dört zürafa yaparak motifimizin, çiçeğimizin altını başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Başladığım ipi altında arkadaşlar yedirdim. Gizledim yani. Şimdi hemen eksiltme yaparak üç, iki, bir yapıyoruz. bir, iki ve üç. Hemen ikiye eksiltiyoruz. Basit ve güzel bir model. Yine çok beğenildi ve anlatımı çok istendi arkadaşlar. Şimdi geriye atıyorum ikiden sonra ipimi. bire atacağım eksiltmeyi uzun bir köprü yapıyorum arkadaşlar. iki yaprak ve üç tane pırpır sığacak şekilde. Şu şekilde yeterli. Hemen köprü yaptığım zürafaya yanına hemen düğümümü sıkılıyorum. Buraya tekrardan sıfırdan bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şimdi dört pırpırlı yaprak yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bunu eksiltme yaparak geriye dönerek yaprağımı tamamlıyorum. bir, iki ve üç. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Pırpır boyutlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. iki ve bir oldu arkadaşlar. Üzerine düğümümü sıkımlayıp hemen ipimi kesiyorum.
İpimi kestim. Yanına hemen üç tane pırpırdan biraz büyük, e, yine pırpır diyelim de birazcık daha boyu uzun oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. bir, iki ve üç. Şu şekilde üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Hemen yanına yine dört pırpır üzerine yaprak yapıyorum. Bunu hemen ben tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin bir tanesine başlayalım. Pırpırın bir tanesine farklı renkteki olan e, ipimizi pırpırın üzerine düğümümü sıkıladım. Buraya bir tane normal bir tane pırpır yapıyorum. Düğümümü üzerine sıkılıyorum. İlki sinek kanadı gibi düşünün. Hemen aşağıya düğümümü iniyorum. İpimi iniyorum. Sonra bu aradaki boşluktan arkadaşlar, şuradaki boşluktan iğnemi geçirip hemen pırpır boyutunda düğümümü buraya sıkılıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrardan yapalım. İpimi aşağıya sıkılıyorum. Bu biraz büyük oldu. Şu şekilde düğümümü sıkıladıktan sonra hemen en son ipin altından iğnemi geçirip düğümümü şu şekilde sıkılıyorum. Hafif yukarıya pırpır bırakıyorum. Bu işlemi beş kez yapıyoruz arkadaşlar. İpimi aşağı iniyorum. En sonki ipin altından iğnemi geçirip düğümümü sıkılıyorum. Şu an dördüncüyü yapıyorum. İpin altından iğnemi tekrar geçiriyorum. Şu an dört oldu. Beşinci için düğümümü sıkıladım.
İpin altından iğnemi geçirip düğümümü sıkılıyorum. Aşağıya inmeden ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen diğer düğümümü, ipimi de kesiyorum. Diğerlerini yapıp geliyorum. Bu şekilde modelimi tamamladım arkadaşlar. ikiden geriye attığım ip burada tek kalmıştı. Ona hemen yine aynı şekilde beşli değil dörtlü modelimin aynısından hemen bir tane daha biraz ufağını yapıyoruz bu sefer. Bunu da birlikte yapalım. Ufak bir pırpır yapıyorum. Üzerine düğümümü sıkılıyorum. Tekrar düğümümü aşağı iniyorum. Şu aradaki ipten hemen düğümümü tekrar yukarıya doğru sıkılıyorum. Hafif küçük bir pırpır bırakıyorum yukarıdan. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. iki, üç ve dört oldu arkadaşlar. Hemen ipimizi keselim. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen ara yolunu devam edelim. Ara yolunu istediğimiz gibi ayarlayabiliriz arkadaşlar. Buradan hemen ben dört zürafa bırakıp hemen ara yoluna başlıyorum. Ee, üç, iki, bir kaya yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, geriye ipimi alıyorum. iki, tekrar ipimi geriye alıyorum. bir, birin üstüne de düğümümü sıkılıyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki yaptığım zürafaya düğümümü iniyorum. Aynı işlemi tekrardan yapıyorum. Siz istediğiniz gibi ara yolunu bırakabilirsiniz. otuz ikili, kırklı, kırk dörtlü motifler halinde yapabilirsiniz. Hemen burayı da tamamlayıp geleyim ben arkadaşlar.
Ara yolumu bitirdim arkadaşlar. Şimdi üzerlerine birer tane pırpır ekliyorum. Bu pırpırları ben e, tırnak makası ile kesiyorum. Oyamızı tamamladık arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ara yollarını tırnak makasıyla temizliyorum arkadaşlar. Bu benim için daha temiz oluyor. Şu ipimi de kesersem modelimi tamamlamış bulunuyorum. Şu şekilde. Umarım sizler de yaparken büyük keyif alırsınız. Çok şık ve zarif duran bir model. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.